Ahmet Bey, on yedinci EIF Fuarı ve Kongresi'ndeyiz. Düzenlenen fuarın Türkiye'ye olan etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle harika diyorum. Biliyorsunuz sıfır karbon anlaşması çerçevesinde yakın tarihte olması gereken şey fosil enerji yakıtlarının en aza indirgenmesi. Bu vesile bu çerçevede yapılan bu fuarı çok önemli ve çok değerli buluyorum. İnşallah faydalı da olur. Ülkemiz bu konuda gelişmesi gerekir. Yenilenebilir enerjinin pik seviyeye çıkması gerekir. Fosil atıklarından üretilen enerji kaynaklarından uzaklaşılması gerekir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu vesile çok önemli, çok anlamlı bir fuar çalışması. İnşallah hayırlı olur.
Enerji fuarındayız. Son zamanlarda yeşil mutabakatın önemini her konuşmalarında idrak edebiliyoruz ancak yeşil mutabakatı biraz daha detaylı anlatabilir misiniz buradan bilmeyen takipçilerimiz için?
Şimdi tabii yeşil mutabakata uyabilmek insanoğlu açısından bugünün nüfus yoğunluğu çerçevesinde mümkün değil. Her kim ki diyor ise yeşil mutabakata birebir uyup işte yenilenebilir enerji kaynaklarını arttırarak yeşil mutabakata uyarız, bu da yanlış. E, malum olduğu üzere e, neticede üretilen enerji bir yerde depolamak gerekir. Pile ihtiyaç var. Yani bu çerçevede yüzde yüz yeşil mutabakat sloganı çok anlamlı ve doğru değil benim şahsi görüşüme göre. Ama biz özellikle ülke olarak dış kaynaklı aç, cari açığımızın enerjiden kaynaklandığını düşünürsek yüzde yüz bu tip yatırımlara ağırlık vermeliyiz. Tabii ki hayatımızı, çocuklarımızın hayatını, geleceğimizi, sağlığımızı da düşünüp yeşil mutabakata dikkat etmeliyiz. Ama bu çerçevede çok dengeli olarak ticari hayatımızı ve enerji kaynaklarımızı da gerektiği gibi kurgulamalı ve gündeme getirmeliyiz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Harika bir fuar alanı, harika bir enerji dolu bir gün. Ben yetkililere ülkem adına teşekkür ediyorum. Tüccarlar adına teşekkür ediyorum.